Bu videoda sizlere Mars'ın İkizler Burcu'ndaki transitini özellikle yükselen burçlarınıza göre kısaca nasıl değerlendirebileceğinizden bahsedeceğim. Dediğim gibi 31 Mart'la 16 Mayıs tarihleri arasında Mars İkizler Burcu'nda olacak ve dolayısıyla haritanızda özellikle yükselen burca göre geçtiği evin konularını daha böyle enerjik, daha sıcak, ondan sonra daha belki tartışmacı ve aktif hale getirecek esasında. Dolayısıyla sadece olumsuz değil, aynı zamanda olumlu olarak nasıl da kullanılabilir, yani o yönleriyle de bakmakta fayda var. Fakat genelde tabii Jüpiter'le de bir karşıtlığı olacak. Dolayısıyla belli zamanlarda o Mars'ın geçtiği evin konularında abartılı konular, durumlar söz konusu olabilir. Bunun yanında 27 Nisan'da Mars Neptün'le de kare açı yapacak. Genel olarak Nisan'ın son günlerinde de karar almak çok kolay olmayabilir. Çift durumlar olabilir, karmaşık süreçler olabilir. Düşüncelerimizi, eylemlerimizi gölgeleyen, onlara biraz daha dikkat etmek gerekir. 6 Mayıs civarında da dediğim gibi Mars'la Jüpiter'in karşıtlığı bir parça abartı ve biraz fanatizm, biraz fazla yabancılarla ilgili konularda, fikirler konusunda daha belki kutuplaştırıcı temalar getiriyor. Şimdi yükselen burçlara göre kısaca söyleyecek olursak, yükseleni koç olanlar açısından bu dönemde özellikle eğitim alanında, çevresel değişiklikler konusunda, belki bunlar ziyaret olabilir, konuşma, yazma işleri olabilir, ticari işler olabilir, anlaşmalar olabilir ya da yakın çevrede kardeşlerle ilgili konularda olabilir. Bu alanlarda daha fazla enerji, daha fazla rekabet, daha fazla tartışma da ortaya çıkabilir. Genel olarak yükselen koçlar sözlerinde ve yazılarında daha keskin olabilirler. Daha fazla zihinsel olarak yoğunluk ve mesai yapıyor olabilirler. Dolayısıyla bu dönemde esas ana etkileri konuşma üzerinden, iletişim üzerinden, eğitim alanında, yakın çevreyle ilgili konularda gündeme gelecek gibi gözüküyor.
Yükselen boğalar için bakıldığında ise bu daha çok para ve finansal konuları, birikimleri içeren durumları anlatıyor. Yani böyle bir dönemde yükseleni boğa olanlar belki bir şey kazanmak, elde etmek, iş hayatında para kazanmak için daha büyük bir çaba ve yeteneklerini seferber etmek durumunda olabilirler. Bu bir destek aramak anlamına gelebilir. İş hayatında bir destek aramak anlamına gelebilir. Ya da kendi yeteneklerini harekete geçirmek anlamında olabilir. Fakat bunun yanında yükselen boğaların bir takım ekstra harcamaları ya da bir takım masrafları da dikkate alması gerekebilir. Yani böyle bir dönemde bütçeniz ya da bir şekilde birikimlerinizi özellikle korumak gerekiyor olabilir. Çünkü Mars aynı zamanda böyle harcatan ve israf ettiren bir gezegendir. Ve yükselen boğaların para evlerini, kazançlar evini daha çok etkiliyor bu dönemde. Yükselen ikizler açısından bakıldığında bu dönem bir atılım dönemi olacaktır. Çünkü Mars kendi evlerine döndüğü için, ikizlere döndüğü için yeni başlangıçlar, yeni adımlar, fiziksel açıdan çok hareketli olma. Biraz tabii böyle bir dönemde tartışmalara da eğilim artabilir, kazalara eğilim artabilir. Ama genelde Mars'ın bu transitinde yükselen ikizler için yeni adımlar atma, ilerleme, biraz şartları zorlama ve kendini ortaya koyma, düşüncelerini ortaya koyma imkanının daha fazla olacağını söyleyebilirim. Ve kendi istekleri yönünde de daha hırslı ve atılımcı bir tavır içinde olabilirler. Yükselen yengeçler açısından bakıldığında ise bu dönemde bir takım huzursuzluklar, gerginlikler, belki gizli düşmanlıklar sahne alabilir. Yükselen yengeçin böyle bir dönemde kafasında çok düşünce olabilir. Fakat bu düşünceleri belki açığa çıkaramıyor olabilir. Gizli kalan şeyler vardır. Ya da gizli düşmanlıklar bir şekilde gündeme geliyor olabilir. Genelde çünkü yengeç, yükselen yengeç dedikodu, böyle işte konuşma, başkaları hakkında konuşma konusunda özellikle çok hassastır. Ve böyle bir dönemde biraz fazla belki kendini yıpratıyor olabilir. Dolayısıyla biraz yükselen yengeçlerin zihinsel olarak, düşünsel olarak daha sakin, biraz daha kendine güvenlerini pekiştirmeleri ve kolay negatif düşüncelere kapılmamaya çalışmaları yerinde olacak.
Yükselen aslanlar açısından bu dönemde sosyal faaliyetler, arkadaşlıklar, gruplarla olan ilişkilerde hareket ve değişiklik, belki gruplar içinde daha fazla tartışma, belki bir arkadaşlık içinde hareketli bir dönem, belki fiziksel olarak da yani daha çok bu spor olabilir, daha çok ortak bir amaç için çaba gerektiren bir grup çalışması olabilir. Bunlarla ilgili daha fazla enerjik ve daha hareketli olabilirler. Fakat böyle bir dönemde biraz gelecekle ilgili beklentiler değişebilir. Bazen dediğimiz gibi arkadaşlıklar arasında tartışmalar, gerginlikler de olabilir. Belki bu çok yıkıcı bir transit değil ama sosyal alanı biraz fazla ısıtıyor, hararetli kılıyor diyebilirim. Ama yükselen başaklar açısından bu dönemde çok fazla hareket ve mücadele gereği var. Çünkü bu dönemde kariyer alanında, mesleki alanda belki kendini ispat etmek durumu öne çıkıyor olabilir. Belki bir fikir konusunda, bir yetenek konusunda kendi düşüncelerini ispat etmek doğrultusunda mesleki alanda bir rekabet gündemde olabilir. Yani kariyer alanında çok hızlı hareket etme gereği var bu. Belki başarılı da olmayı getirecektir ama biraz daha sakin adımlar atmak, biraz daha dengeli davranmak özellikle gerekiyor. Yani yükselen başaklar bu dönemde iş hayatında çok şey gerçekleştirebilir. Fakat adımlarını biraz daha dengeli atmakta fayda var aynı zamanda. Yükselen teraziler açısından bu dönem özellikle uzaklarla ilgili konular, eğitim konuları, yabancıların içinde olduğu konular, biraz içinde öğrenmenin, üniversitelerin, akademinin, düşünsel anlamda meşgul eden konuların öne çıktığı anlaşılıyor. Belki bu konularda daha çok çaba sarf edilebilir. Yani yükseleni terazi olan birisi belki akademik konularda, uzaklarla ilgili konularda, yabancılarla ilgili bir konuda düşüncelerini daha çok ortaya koymak durumunda olabilir. Ya da bu belki de ideolojik anlamda, fikirsel anlamda bir çatışma, bir ayrı düşme konusu olabilir. İdeolojik bir çatışma da olabilir. Bu konular daha fazla öne çıkmakta. Yükselen akreplerin ise böyle bir dönemde Zihinsel anlamda biraz gergin ve korkulu olabileceklerini söyleyebiliriz. Yani yükselen akreplerin bu dönemde endişeleri olabilir. Bunlar sağlıkla ilgili olabilir. Belki ameliyat tarzı bir konu gündeme gelebilir. Bir operasyonel bir durum olabilir. Bunun yanında finans konuları, ortaklı konular, eşin para durumu ya da miraslı bir konuda bazı gerginlikler olabilir. Yani bu dönemde akreplerin, yükselen akreplerin kafaca daha sakin olmaya, negatif düşüncelerden, ikilemlerden uzak kalmaya çalışmasında büyük bir fayda olduğu anlaşılıyor. Yükselen yaylara baktığımızda ise bu dönemde ilişkiler anlamında, evlilikte, yakın arkadaşlıklarda, ortaklı konularda daha çok hareketlilik var. Belki bir işle ilgili bir konuda bir şeyleri harekete geçirmek karşımızdakiyle ilgili ortak olabilir bu. Onunla daha fazla ilgilenmek gereği olabilir. Biraz böyle bir dönemde bazı değerlendirmeler karşımızdaki kişiden gelecek olan sonuçlara göre, onun ifade ettiklerine göre, yani karşımızdan alacağımız yanıtlara göre harekete geçebiliriz ya da bir takım şeyleri bitirebiliriz. Özellikle bu ortaklı konularda kopmaya da neden olabilir. Yani gerginlik eğer kontrol edilemiyorsa ya da böyle bir dönemde eşin konuları, evlilik konuları biraz daha fazla bizden çaba gerektiriyor. Yani bizim çabamızı gerektiriyor olabilir. Yükselen oğlaklar açısından ise bu dönemde sağlık ve iş konularına daha fazla ağırlık vermek gerekiyor. Fiziksel açıdan yorucu işler, zihinsel açıdan yorucu işler, genel olarak iş ve çalışma ortamında fazla çaba sarf etme, gayret, kölelik, çok fazla iş ortaya çıkabilir. Sağlık konusuna dikkat etmek gerekebilir. Sağlık alanında ciğerlerle, akciğerlerle ilgili konular, nefesle ilgili konular, havayla ilgili konular, sinir sistemiyle ilgili konulara belki özellikle dikkat etmek gerekebilir. Bir de tabii iş ortamında altınızda çalışan insanlarla tartışmalar, kavgalar, huzursuzluklar, bir takım kaynamalar, başkaldırılar, siz yöneticiyseniz böyle bir durum ortaya çıkıyor olabilir. Genel olarak bu transit biraz yükselen oğlaklar için zorlayıcı olacak. Çünkü Mars genelde yükselene göre 6. evde olmayı sever. Yani hasta etmeyi sever Mars. Dolayısıyla yükselen oğlaklar için biraz daha yorucu olabilir. Yükselen sakalar için bakıldığında böyle bir dönemde aşk hayatında Spekülatif konularda, çocuklarla ilgili konularda daha fazla canlılık, daha fazla hararet, daha fazla belki enerji ve aksiyon var. Yani böyle bir dönemde aşkta ve keyif veren konularda fazla maceracı olunabilir, fazla hareketli olunabilir ama tartışmalar da olabilir aynı zamanda. Çünkü Mars'ın böyle kavga ettiren ayırıcı bir enerjisi vardır. Dolayısıyla yükselen sakaların bu dönemde çocuklarla ilgili konular, keyif ve zevkleri ilgilendiren konularda biraz sınırları aşma eğilimi olabilir. Belki çocuklarla ilgili huzursuzluklar olabilir, tartışmalar olabilir. Ya da aşk hayatında biraz baharatlı, tartışmalı durumlar olabilir. Spekülatif konulara biraz dikkat etmek gerekir. Bu konular gereksiz harcamalara, masraflara yol açabilir. Son olarak yükselen balıkların bu dönemde biraz dikkatlerini daha çok aile ve eve ait konulara, belki içinde toprağın olduğu, gayrimenkulün olduğu konulara vermesi söz konusu olabilir. Böyle bir dönemde evde güvenlik konusuna, belki hırsızlık gibi olabilir. Evde bir takım işler, tamirat gerektiren işler belki olabilir. Yani daha çok enerjilerini evde kullanacakları, harcayacakları bir dönemde gibi gözüküyorlar. Dolayısıyla yükselen balıkların böyle bir dönemde belki iş hayatında ilerlemeleri pek kolay olmayabilir. Kimi zaman böyle durumlarda kişi işinden ayrılabilir, bir şeyleri bitirebilir, ileride yeniden başlamak üzere eve dönüyor olabilir. Dolayısıyla size burada kısaca Mars transitini yükselen burçlarınıza göre anlatmaya çalıştım. Umarım bu dönemde, yani 31 Mart'la 16 Mayıs arasında Mars'ın bu biraz fazla karıştırıcı enerjisini yapıcı bir şekilde kullanabiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.